Merhaba arkadaşlar. Doğruda açı konusunun video anlatımından sonra soru anlatım videosuyla devam ediyoruz. Eğer konu anlatım kısmında bir eksiğiniz varsa bir önceki videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda on iki tane doğruda açı konusuyla ilgili kolaydan zora doğru karışık soru çözümü yapacağız. Birinci sorudan birlikte başlayalım. A B D açısının açıortayı B C ışını olduğuna göre x'in değerini bulunuz demiş. Şimdi açıortay demek sağ ve soldaki açıların birbirine eşit olması demekti. Yani eğer ki B C açıortaysa otuz altının diğer tarafı da otuz altı olmak zorundadır. O halde bunu bir ifade edelim. iki x eksi dört eşittir otuz altı. Eksi dört karşıya artı dört olarak geçsin. iki x eşittir kırk. Her tarafı ikiye böldük. X eşittir yirmi aradığımız cevap olur diyoruz. Birinci soru bu kadar. İkinci soruyla devam edelim. İkinci soruya baktığımız zaman B D ile D C'nin B D ile B C'nin dik olduğunu istemiş. Şöyle yazalım. Şu sembol dik demektir. Bunu unutmuyorum, bilmek zorundayım. Ters T harfi iki ışının birbirine dik olduğunu ifade eder. Dik demekti. Burası doksan derecedir demek. Bizden A B D açısının kaç derece olduğunu soruyor. O zaman buraya da x diyelim. X'i arıyoruz. Geçen videoda söylemiştik. Tekrar edelim. Eğer senin açın bir tam tur atıyorsa, bak burada bir tam tur atmış. Buna tam açı diyorduk ve toplamı üç yüz altmış oluyordu. Bu tam açıya baktığım zaman bir kısmı yüz elli derece, bir kısmı doksan derece, geriye kalan kısmı zaten aradığımız yer, yani x eşittir üç yüz altmışa diyebiliriz. Şimdi yüz elli ile doksanı toplarsak iki yüz kırk artı x eşittir üç yüz altmış. iki yüz kırkı karşıya attık, eksi olarak geçti. üç yüz altmıştan da iki yüz kırk çıkartırsak x eşittir yüz yirmi bizim aradığımız cevap olur diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi büyütelim şöyle. İki katı bütünleyenine eşit olan açının tümleri kaç derecedir? Düşünelim. Bütünleyen demek toplamları yüz seksen, tümleyen demek toplamları doksan demektir. Benim açım x olsun. X'in bütünleyenini nasıl ifade edebilirim? Toplamlarının yüz seksen olması için x'in yanına ne yazmam gerekir? Ya da şöyle düşünüyorum. X ile neyi toplarsak yüz seksen olur? Tabii ki yüz seksen eksi x. İkisinin toplamı yüz seksen yapar. O halde şimdi soruyu baştan okuyorum. İki katı bütünleyenine eşit. X'in iki katı nedir? iki x. Eşitmiş bütünleyenine. Bütünleyen nedir? yüz seksen eksi x. Ben buradan x'i bulabilirim. Bu karşıya artı x olarak gelsin. iki x x daha üç x eşittir yüz seksen, x eşittir altmış. Şimdi soru bitmedi. Benim açım altmış ama benden açıyı değil bu açının tümlerini istiyor. Peki tümler neydi? Bu açıyı doksana tamamlayan derece. E, altmışı doksana tamamlayan açı kaç derecedir? otuz. Yani bu sorunun cevabı otuz olmak zorunda. Dördüncü sorudan devam ediyorum. Biraz şöyle büyütelim. B E açıortay. Açıortay demek yan tarafları eşit demek. Zaten bunları noktayla göstermiş. Ne demiştik geçen videoda? Eğer bir geometri sorusunda eşit açılar varsa onlara kesinlikle harf vermen gerekir. Yani ben buradaki açıya A dersem buraya da A demek zorundayım. Burada bir parantez açalım. İstersen açıya A diyebilirsin, istersen alfa, istersen beta, istersen B, C diyebilirsin. Bunların hiçbir farkı yok. A, B, C genellikle uzunlukta, alfa, beta genellikle açıda kullanılır ama sen canının istediğini diyebilirsin. Ben mesela buraya A dedim. Bir şeye fark eder mi? Fark etmez. Soruyu doğru çöz yeterli. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi ben bunlara A dedim. Peki başka ne biliyorum? Bu bir doğru açı. Doğrunun üstündeyse doğru açı oluyordu. Peki doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen. Toplamlarının yüz seksen olması için neler var burada? yetmiş, otuz ve iki A var. Yazalım. yetmiş, otuz daha yüz artı iki A eşittir yüz seksen. Attın yüzü karşıya. iki A yüz seksen eksi yüzden seksen. Böldün ikiye. A eşittir kırk. Şimdi dikkat, benden A'yı istemiyor. E, B, C'yi istemiş. E, B, C'yi bulalım. E burada, B burada, C burada. E, B, C. Şu aradığım yer mi? Peki burada ne var? A artı otuz var. A'yı kaç bulduk? kırk. Burası kırk, burası otuz. Toplarsan kırk, otuz daha yetmiş aradığımız cevap olur. Beşinci soruyla devam edelim. Şimdi burada beşinci soruya baktığım zaman paralellik vermiş. Paralellik varsa aklıma kurallar gelmeli. üç tane kuralım vardı. M, U, Z kuralı. Soruya baktığımda acaba bu soru hangi harfe benziyor? Sorunun içinde hangi harfi görüyorum diye düşünmem gerek. Şimdi şurada dikkat edersen bak bir Z harfi var. Z'nin kuralı bu iki açının birbirine eşit olmasıydı. Şimdi yüz kırk ise yüz kırkın yan tarafı ne olur? yüz sekseni tamamlayan açıydı kırk. E, Z kuralından burası da kırk. Bu iki açı noktayla gösterilmiş, noktayla gösterilenler eşittir. O halde burası da kırk diyebilirim. Peki benden istediği yer neresi? A, B, E. A, B, E. Yani şu aradaki açı istenmiş. Peki dikkat edersen bunlar paralel. Paralellik varsa yöndeş açılar olabilir demiştik. Yani şuradaki açının tamamı kaç derece? seksen, kırk, kırk daha seksen yapar. seksen yukarıya bakıyor. Buradaki açı da yukarıya bakıyor. O halde bunlar yöndeş açılardır ve birbirine eşittir diyebiliriz.
Geldik altıncı soruya. Yine aynı şekilde aynı mantıkla devam edeceğim. Şurada bir U harfi görüyorum. U kuralında iki açı varsa bu iki açının toplamı yüz seksen olmalıydı. E açısı yüz otuz ise yukarıya yüz seksen olması için kaç derece kalır? elli. Dikkat et, elli ile yüz otuzu toplarsan yüz seksen yapar. Peki devam ettik. Başka bir U kuralı. Bak şu yeşille çizdiğim yerde bir tane daha U yok mu? Yani altmış bir U harfi. U'nun içinde yine bak bir, iki, iki tane açı var. İkisinin toplamı kaç derece olmalı? yüz seksen. Burası yetmiş ise burası yüz on olmalı. Çünkü toplamları yüz seksen olacak. elli buradaysa o halde x artı elli eşittir yüz on diyebilirim. elliyi karşıya attık. yüz ondan elli çıktı. X eşittir altmış aradığımız cevap olur diyoruz. Devam edelim. Yedinci soru. Şöyle düzeltelim birazcık. Şimdi B E H yüz yirmi. Gördüklerimi yazarak başlıyorum. Şurada bir U kuralı var. Toplamlarının yüz seksen olması için buraya altmış gelmesi gerekir. Daha sonra kırmızıyla baktığım yerde bu ikisi birbirine paralel. Bunu kafama göre söylemiyorum. Soru yazmış şurada. Paralelse aynı yöne bakan açılar yöndeştir. Yani burası altmış ise burası da altmış. Çünkü bunlar aynı tarafa bakıyorlar. üç x altmışa eşit oldu. üç x altmış ise her tarafı üçe böldük. X eşittir yirmi geldi diyebiliriz. Daha sonra y'nin olduğu tarafa bakarsam yine paralellikler soruda verildiği için şurada maviyle çizdiğimiz yerde bir z kuralı çıktı. Bakın değişik ama hala bir z sonuçta. Burası altmış ise burası da altmış olur. Z'nin kuralı açıların eşit olmasıydı. iki y altmış ise bir y otuz olur diyebiliriz. X yirmi, y otuz, bunların toplamları da elli olur diyoruz. Bir diğer soru. Soruya baktığınız gibi burada M kuralını görmeniz gerekiyor. Şimdi ilk önce eşit olan açılara harf verelim. Bu sefer alfa diyeceğim. Şunlara alfa diyorum. Bunlara da beta diyorum. Şimdi ilk M'yi yeşille göstereceğim. Şurada bir M harfi var. M'nin kuralı neydi? <coughs> Şu ikisinin toplamı ortadaki açıyı vermeliydi. O zaman alfa artı beta eşittir elli. Peki ben ne arıyorum? X'i. X'i bulmak için X'in olduğu yerdeki M harfine bakacağım. Bak şurada kırmızı ile gösterdiğimiz yerde bir M harfi daha var. O halde M'nin içindeki açılar şu ve şu. <coughs> iki alfa artı iki beta.
Bu da x'e eşit olmalı. E o zaman alfa artı beta elli ise bunun iki katı değil mi? O halde x de ellinin iki katından yüz olur diyoruz. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Şimdi burada değişik bir şekil var. Bu şekle baktığım zaman ne görüyorum? Burada aslında bir kuralım daha var. Nedir bu kural? Soruyu biraz büyütelim. Şöyle yaparsak daha net olur. Burada bir zikzak kuralı var. Bak şurada zikzaklar çizmiş. Ben buna zikzak kuralı diyorum. Nedir zikzak kuralı? Sağ taraftaki açıların toplamı her zaman sol taraftaki açıların toplamını verir. Yani sağ tarafta otuz, yirmi, kırk. Bunların toplamları otuz, yirmi daha elli, elli, kırk daha doksan. doksan sol tarafa yani x artı y'ye eşit olmalı. Bunu bir yazalım. X artı y eşittir doksan. Peki soruda bir bilgi daha vermiş. Ne diyor? X eksi y de on. Bunu da yazalım. X eksi y de on. Bu verilenlere göre y kaç derecedir diye sormuş. Şimdi burada istediğin gibi gidebilirsin. Ben taraf tarafa toplamayı tercih ediyorum. Taraf tarafa toplarsan x, x daha iki x olur. Yukarıda yerim kalmadığı için aşağıda yazacağım bu sefer. X, x daha iki x olur. Artı y ile eksi y'yi topladım. Bunlar gider. Eşittir doksan artı ondan yüz. iki x yüz ise her tarafı ikiye böldün. X eşittir elli. Ama dikkat et, x'i değil y'yi istiyor. O zaman herhangi birisini de yerine yaz. Mesela birinci denklemde x gördüğüm yere elli yazalım. elli artı y eşittir doksan. elli ile neyi toplarsak doksan olur? kırk. O zaman y eşittir kırk. Yani bu soruda x açısı elli, y açısı da kırk dereceymiş diyebiliriz. onuncu soru. Güzel bir soru, bakalım. Burada D açısı iki yüz elli, B x artı on, E de dört x olduğuna göre x kaç derecedir diye sormuş. Şimdi istediğin yerden gidebilirsin. Ben ilk önce şuradaki tam açıya bakmak istiyorum. Buradaki açı bir tam açı olduğuna göre bu açı üç yüz altmış derecedir. Arka tarafı iki yüz elli, iki yüz elli ise içerisi, yani şu taradığımız yer, şuradaki yer, şöyle tarayalım. Şurası iki yüz elliyi üç yüz altmışa tamamlayan açı olması lazım. Yani üç yüz altmış eksi iki yüz elliden yüz on olması gerekir. Peki ben buradan başka ne yapabilirim? Şimdi daha iyi gözükmesi için şurayı siliyorum. Aynısını yazacağım tekrardan. Kalem alalım. Bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Hı.
Şimdi bu açının tamamı yüz on. Tamam. Peki ne yapacağım? Burada istediğin gibi çözebilirsin. Ben farklı bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir çizim yapacağım. Bak paralelleri devam ettirdim. Devam ettirirsem dört x'in arka tarafı da dört x olur. Neden? Bir çarpı çizdiğim zaman sırt sırta veren açılar birbirine eşit oluyordu. Buna da biz ters açılar diyorduk. O halde bu ikisi sırt sırta verdiğine göre ters açılardır diyebiliriz. Daha sonra şunu daha güzel çizelim. Daha sonra buraya çizdiğinde bak yine bir çarpı işareti çıktı. Çarpı da sırt sırta verenler eşittir. Yani burası x artı on sa bunun sırtındaki yerde x artı on olur. Bu açı zaten yüz on'du bulmuştuk. Peki şu an ne görüyorsun? İyice bak. Burada bir M harfi görmen gerek. M'nin kuralı neydi? Bu ikisinin toplamı diğer açıya eşit olmak zorundaydı. Toplayalım. X dört x daha beş x artı on eşitmiş yüz ona. Attık karşıya. yüz ondan on çıkarsa yüz kalır. Yani beş x eşittir yüz. Her tarafı beşe böldük. X eşittir yirmi aradığımız cevap olur. Gelelim on birinci soruya. Şimdi bu da aynı. Buraya bakıyorum. Ama M, U ve Z kuralların herhangi birisine benzetemiyorum. Herhangi bir kurala benzetemiyorsan yeni bir çizim yapmam gerekir. Birçok yolu var. Bu soruyu üç beş farklı yola çözebilirsiniz. Ben C ve D'den paralel çizerek çözmeyi deneyeceğim. Bir tane C'den, bir dakika daha doğru güzel olsun. Siyah renk, kırmızı renk alalım. Bir tane C'den, bir tane de D'den paralel çiziyorum. Şimdi bunu çizdiğim zaman bak yukarıda bir Z çıktı. Burası yirmi ise burası da yirmi olur. Daha sonra şurada bir Z çıktı. kırk ise kırk olur. Tamam. Peki içerideki açılar ne olacak? Yani şunlar. Bu açıları bilmiyorum ama bildiğim şey burada bir U harfinin çıktığı. Eğer burada U varsa bu maviyle çizdiğim ikisinin toplamı yüz seksen olmak zorundadır. Şimdi iyi izle. Buradaki açı X, buradaki açı X. Bu iki açının toplamı nedir? iki x. Peki bu iki açının toplamı sayısı olarak tüm hepsinin toplamı değil midir? Şunların hepsinin toplamı. yirmi, yüz seksen daha iki yüz, kırk daha iki yüz kırk. iki x iki yüz kırk ise x eşittir yüz yirmi aradığımız cevap olur ama tekrar söylüyorum. Doğruda açı konusunda birden fazla yöntemle çözebilirsiniz. Gelelim son sorumuza.
Son soruda verilenlere göre y'nin x türünden eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi burada ne yapabiliriz bir düşünelim. Şurada bir U kuralı var. Gördüğünüz gibi burada bir U kuralı var. U kuralında iki açının toplamı yüz seksen olmalı. Burası x ise o halde burası yüz seksen eksi x olmalıdır. Peki y'nin x türünden değeri hangisidir? Y ile x nasıl ifade edebilirim? Burada ufacık bir dörtgen bilgisine ihtiyacımız var ama bunu ortaokuldan beri görüyoruz. O yüzden hatırladığınızı düşünüyorum. Şurada bir dörtgen var. Gördün mü? Dörtgenin iç açılar toplamı kaça eşittir? üç yüz altmış. O halde tüm açıları toplayalım. doksan, doksan daha yüz seksen. Sonra buradaki açı yüz seksen eksi x. Sonra buradaki açı da y olsun. Peki yüz seksen, yüz seksen daha ne olur? üç yüz altmış. Bunu karşıya atarsak bu eksi olarak geçer. üç yüz altmıştan üç yüz altmış çıkarsa kaç kalır? sıfır. Eşittir. Karşıda ne var? Eksi x artı y. At bunu da karşıya. Y eşittir x. Yani y'nin x türünden eşiti x'miş. Yani y ile x birbirine eşitmiş diyebiliriz. Peki. Bu da son sorumuzdu. Doğruda açı konusunu burada bitirdik. Yeni nesil soru yok diye düşünebilirsiniz ama bu konudan zaten sınavda soru gelmiyor. Soru gelmiyorsa niye öğrendim? Bu konu benim için sınavda diğer soruların içinde çıktığı için önemli. Yani bir dik üçgen çözerken, dörtgenler çözerken ya da trigonometri çözerken bu konuya ihtiyacım var. O yüzden bu konuyu iyi öğrenmem gerekiyor. Bu yüzden temel kurallarını ve temel soru tarzlarını birlikte çözdük. Bundan sonraki konularda hem yeni nesil hem eski nesil çözeceğiz. Ama bu konuda bu kadarlık bilgi T Y T, A Y T sınavı için ve L G S sınavı için benim için yeterli. Bunları iyice çözelim ve pekiştirelim. Eksiğiniz varsa mutlaka telafi etmeyi unutmayın. Bu derslik bu kadar. Beğendiysek beğene basmayı ve takip etmeyi unutmayalım.